on beş günlük yarı yıl tatilinin sonuna gelindi. Pazartesi günü okul zili yeniden çalacak. Gaziosmanpaşa Belediyesi yarı yıl tatiline veda eden öğrenciler için renkli bir şenlik düzenledi. Etkinlikte hep televizyonda gördükleri palyaço ve çizgi film karakterleri oyun oynama imkanı bulan minikler bandonun çaldığı müziklerle de doyasıya eğlendi.
Palyaçolar, jonglör ve sevimli hayvanlar, birbirinden eğlenceli bu karakterlerin hepsi Gaziosmanpaşa'daki çocuk şenliği için bir araya geldi.
Omuzlarını salla, omuzları, omuzlarını salla, omuzları, eller.
Gaziosmanpaşa Belediyesi bu renkli organizasyonu yarı yıl tatilini bitirip pazartesi çalacak olan ilk zili beklemeye başlayan çocuklara moral verebilmek için düzenledi. Etkinlik alanında buluşan minikler bandonun çalacağı müziklerle doyasıya eğlendi.
Eğleniyor musun?
Evet.
Nasıl, güzel mi? En çok neyi sevdin?
Çok güzel. Palyaçoları.
Palyaçoları mı sevdin? Nasıl, bura eğlenceli değil mi?
Evet, eğlen.
En çok ne eğlendirdi seni? Hangisini en çok sevdin?
Danslar ve palyaçolar diyebilirim.
Hep televizyonda gördükleri palyaçolarla dans etme imkanı da bulan minikler bol bol fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi.
Nasıl buldun burayı?
Çok güzel.
En çok neyi sevdin?
Her şeyi.
Palyaçoları mı en çok sevdin?
Evet.
İki haftalık tatil boyunca koşup oynayıp stres atan minikler bu süre içinde hem sınıf arkadaşlarını hem de öğretmenlerini özledi. İşte bu yüzden çocukların pek çoğu tatilin bittiğine üzülmek yerine sevinmeyi tercih etti.
Pazartesi okul açılıyor. Seviniyor musun, üzülüyor musun?
Seviniyorum.
Neden seviniyorsun?
Çünkü orada arkadaşlarım var.
Arkadaşlarına kavuşacak.
Öğretmenimi özledim. Vallahi birazcık seviniyorum, biraz da üzülüyorum.
Neden?
Ya biz ekstra ders görüyoruz, yedi ders görüyoruz. Çok yoruluyoruz bir de. O yüzden.
O yüzden üzülüyorsun. Arkadaşlarına kavuşacağın için seviniyor musun?
Aha, birazcık seviniyorum.
Canlandım, ellerim bak boş kaldı.
Gelişme